Hızlı zengin olma hayaliyle kripto vadeli işlemlere mi atıldınız? Durun bir dakika. Bu piyasada kazanç kadar kayıp riski de çok yüksek. Gelin bu işin tehlikelerini ve kendinizi nasıl koruyacağınızı konuşalım.
Some folks measure their success by the labels in their suit.
Vadeli işlemler, yani futures, gelecekteki bir tarihte belirli bir fiyattan alım-satım yapma sözleşmesidir.
Some folks let their family ties choke them like a noose.
En cazip yanı kaldıraç imkanı sunmasıdır. Küçük bir teminatla çok daha büyük pozisyonlar açabilirsiniz.
But not me, my friend.
Ama unutmayın, kaldıraç hem karınızı hem de zararınızı katlar.
No, not me, my friend. No, no, not me.
Fiyat sizin açtığınız pozisyona ters hareket ederse, teminatınız otomatik olarak tasfiye edilir.
Not me. We all got to die, and when it's my time, I'm gonna die living,
Bir anda tüm paranız buhar olabilir. Buna likidasyon denir ve acı verici bir deneyimdir. Sürekli değişen grafikler, artan kırmızı sayfalar insanı inanılmaz bir psikolojik baskı altına sokar.
die living.
Bu durum panik satışlarına ve ani, yanlış kararlar almanıza yol açabilir.
So give me wings and a guitar case. Show me, show me to the stage.
Duygularınızla değil, mantığınızla hareket etmelisiniz.
Let me loose and I will play, I will.
Büyük oyuncular, yani balinalar, küçük pozisyonları sarsarak stop loss emirlerinizi tetikleyebilir.
But hold me back or tie me down.
Bu, size karşı oynanan bir oyun olabilir.
Trap me under a golden crown and watch me blow this nothing town.
Piyasa her zaman adil değildir. Önce spot piyasada deneyim kazanın.
I will, I will die living,
Kaldıraç, ileri seviye yatırımcı işidir. Temel bilgileri öğrenmeden kaldıraçlı işlemlere girmeyin. Zararınızı kontrol altına alacak otomatik satış seviyeleri belirleyin.
die living.
Bu, büyük kayıplardan korunmanın en önemli yollarından biridir. Disiplinli olun. Portföyünüzün yüzde bir veya ikisinden fazlasını tek bir işleme koymayın.
Some folks argue politics till it drives them mad.
Tüm yumurtalarınızı aynı sepete koymak büyük bir risktir.
Some folks let their problems shine, wear them like a badge.
Demo hesaplarla stratejilerinizi test edin. Gerçek sermaye ile oynamadan önce bolca pratik yapın.
But not me, my friend.
Bilgi en büyük gücünüzdür. Duygularınızı kontrol edin.
No, not me, my friend.
Her işlem için net bir giriş ve çıkış planı oluşturun.
No, no, not me.
Plansız hareket etmek, kaybetmeye davetiye çıkarmaktır.
Not me.
Unutmayın, kripto vadeli işlemler yüksek kazanç kadar yüksek kayıp riski de taşır.
We all got to die, and when it's my time, I'm gonna die living,
Bilgi, sabır ve disiplinle ilerleyin. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
die living.